Ah canlarım benim, güzellerim. Neyiniz var anacığım sizi? Yemiyorsunuz, içmiyorsunuz, ötmüyorsunuz bile anacığım. Ah canlarım benim. Ben en iyisi üst kata Necla Hanım'ın yanına gideyim de onların kuşları da geçen günler hastaydı. Ötmüyordu kuşları. Ne yaptılar, ne yaptılar, kuşları iyileştiriyor anacığım. Belki sizi de iyileştiriyor. Ben sizi oraya götüreyim yavrularım. Ah canlarım benim, kuzularım benim. Durun bakalım yavrularım.
Naciye abla, hoş geldin.
Hoş bulduk anacığım. Benim bir derdim var.
Ne derdi var ay anacığım? Gel buyur. Ben de çay koymuştum. Hem çay içeriz hem bana derdi anlatırsın.
Necla'cığım, canım benim, anacığım, benim kuşum ötmeye.
Nasıl? Anlamadım.
Oo Naciye abla, içeri geçsene.
Sağ ol Ercep. Biz Necla'yla bir şey konuşuyoruz.
Ha, anladım. Ben geçen bari içeri. Siz rahatça konuşun burada. Gelin bakalım hadi.
Ablam, anlamadım ben şimdi. Sen bir tane eve bakalım şuna.
Canım benim, ne var anlamayacak anacığım? Kuşum ötmüyor diyorum, kuşum ötme ya.
Naciye abla, her şeyin bir çaresi var. Sen dert etme bakay.
Kuşu ötmüyormuş lan, bu ne ya lan? <laughs>
Sen de kuşları ötmedin bir ara. Ne yaptı, ne yaptı? Kuşları iyileştirdi. Bir şeyler yapabilir miyiz anacığım? Bari bir yardımcı olabilir misin?
Abla, sen geç içeri. Ben senin için birkaç arkadaşımdan görüşürüm. Bakarız bir çaresine. Gel bakay, buyur. Sen merak etme bakay. Bir çaresini buluruz inşallah.
İnşallah anacığım, inşallah Necla Hanım. Kaç günden beri uyku uyumayan anacığım, bunlar için.
Ah uşaklarım, hasta mı olmuşlar?
Canlarım benim.
Ah kuzularım. Buluruz, buluruz bir çaresini.
İnşallah, inşallah, Allah razı olsun. Sağ ol anam, teşekkür ederim.
Evladım, ah.
Necla, abi çay koy bakalım, ben kahveye gidiyorum. Gelirim birazdan.
Tamam abi, sen merak etme, ben koyarım şimdi.
Hadi bakalım. Allah Allah. Kuşu ötmüyormuş lan. <laughs> Kuş ötmez mi ya?
Hadi bakalım Naciye ablacığım, çayın da geldi.
Sağ ol anacığım, Allah razı olsun. Şimdi çay benim gözüm görmeye. Şu kuşları bir önce derdine çaresine bakalım da kim arayacaksa arayayım anacığım.
Aa Naciye abla, benim tanıdığım var, Mehmet abi. Benim kuşları iyileştirdiydi. Ben bakalım şimdi onu arayayım, o ne diyecek?
İnşallah, hadi anacığım bir ara bakalım.
Alo, Mehmet abi. Benim bir komşum var, Naciye abla. Onun da kuşları rahatsız olmuş. Hani benim de öyle rahatsız olduydu, sen bir şeyler yaptın, iyileştirdin. Sana zahmet bir geliverir misin? Ha, tamam oldu, hadi bekliyoruz. Allah razı olsun.
Ne haber lan Ülfet? Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım, sen ne yaptın?
Ben de bir şey yapmadım. Sen ne yaptın Ülfet?
Ben de bir şey yapmadım, sen ne yaptın?
Ülfet, bir şey yapmadım diyorsa. Burada İngilizce mi konuşuyorum ben?
Sen de bir şey yapmadın, ben de bir şey yapmadım. Kim ne yaptı ki?
Naciye abay da yapamadı.
Ne olmuş Naciye abama?
Naciye abay kuşu ötmüyormuş la. <laughs>
Ötmüyormuş mu? Kuşu mu ötmüyormuş? <laughs> Naciye'nin kuşu ötmüyormuş. Ay, Naciye'nin kuşu ötmüyormuş. Naciye'nin kuşu ötmüyormuş.
Deli. Şimdi herkes yayar bu. Buna da bir şey demeye gelmiyor. <laughs>
Naciye'nin kuşu ötmüyormuş. Hey! Herkes beni duysun. Naciye'nin kuşu ötmüyormuş.
Abla bunlar enfeksiyon kapmış. Var bunların bir çaresi. Bir iki vitamin ilaçlarla bir iki hafta düzelir. Sen sıkma bakayım canını.
Sağ ol Mehmet. Allah razı olsun anacığım. Onların da canları var. Baksana ne güzel duruyorlar. Avız avız öpüşüyorlar anacığım maşallah. Kuzularım benim.
Enfeksiyon kapınca böyle şeyler olur ablam. Sen hiç canını sıkma. Düzelir.
İnşallah.
Abla bak, sen üzme bak canıyı. Mehmet abi düzelir dedi, gördün mü?
İnşallah anacığım. Şimdi gönül rahatlan çayımı içebilirim. Allah razı olsun.
İş Necla ablacığım, afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Benim kuşum öttü, inşallah seni...
Abla sen şimdi kuşların her gün altını silip temizleyeceksin. Ondan sonra kuşlar düzelir, iyileşir, ötmeye başlar ablam. Hiç merak etme.
O ne lay? Bu yaştan sonra kuş ötsün oğlu ötmesin oğlu. <laughs>
Aa abi sen mi geldin? Gelsene içeri.
Yok ya ben oturmuyorum öyle şeyler. Siz işinize bakın, rahatınıza bakın.
Recep, bunda utanılacak bir şey yok anacığım. Gelsene içeri.
La Mehmet, sen de mi buradaydın lay? La senin ne işin var gallar içinde?
Abi kuş ötmüyormuş da o yüzden geldim.
El alemin kuşu sam düştü lay. Sam düştü tasası. Sen ne işin var burada? Ha? Ne işin var lan?
Dur, dur, Recep dur.
Lan?
Kuşlar için, kuşlar, kuşlar için anacığım.
Ne? Kuş mu? Bunun için mi?
Kuşlar için tabii.
Evet abi, bu kuş ötmeyen kuş. Sen ne anladın?
Ne? Kuşlar için mi? Ülfet! Ülfet! Yanlış anladım! Yanlış anladım! Yanlış anladım! Aa!